Arkadaşlar. Bakın araçların yoğunluğunu arkadaşlar. Bugün yılbaşı tatiline gidiyor herkes. Bakın yoldaki yoğunluğa bakın. Öncelikle herkesin yeni yılını kutlarım. 2024 yılında borsada beklentimiz tam karşılanmadı ama inşallah 2025 yılında güzel kazançlarla birlikte olacağız. Hoş geldiniz diyelim. Aralığın son haftalarına biz Pehol'ü vermiştik. WhatsApp grubunda da vermiştik. Pehol yeterince yükseldi. Peki devam mı? Bakın kısa vadede karını almak isteyenler Pehol'den ayrılabilirler. Çünkü çok güzel tavanlar gittik. 4-5 tavan da gittik. Güzel kazançlar da sağladık. Pehol'ü 3.88'lerden satabilirsiniz. Ama orta vade devam etmek isteyenler 5'lere kadar bekleyebilir Pehol'ü. Bakın tekrar söylüyorum. Pehol güzel kar ettik. Güzel kazançlar sağladık. WhatsApp grubumuzda da verdik. Karını almak isteyenler kısa vadeciler satsın, karını alsınlar. Orta vade Pehol'e devam etmek isteyenler 5 TL'lere kadar devam diyelim. Ayrıca WhatsApp grubumuzda kesinlikle alsat tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Herkese bir hoş geldiniz diyelim tekrardan. Herkese yeni yıllar, mutlu yıllar. 2025 yılı hayırlar getirsin inşallah. Borsada da güzel kazanacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hamza Gültepe aleykümselam. Teşekkür ederim. Adana'ya selamlar Hamza kardeşim. Beğenilere basalım. Aygaz'ı da 171'lerden artık toplayın. Bakın arkadaşlar. Aygaz da güzel karı olan bir hisse. Korkulacak bir hisse değil. 171'lerden yavaş yavaş Aygaz'da toplayın diyeyim. Dünle bugün 2024 artık nasıl bizleri yatay beklettiyse yine aynı şekilde kapanışında 2024'ün kapanışında aynı şekilde yapacak belli Sayın Hocam. Sene sonunu 24 kendine uyar bir şekilde eksilerde kapatacak belli oldu. Çünkü zaten sene boyunca 2024 bizleri yeterince dalgalı bir şekilde oynadı. Dalgalandırdı. Sene sonunda aynı bu şekilde kapatayım istiyor yani, onu söyleyelim. Hoş geldiniz diyelim. Herkese yeni yılınız kutlu olsun diyelim. Artık 2024 bitti arkadaşlar. Dışarıda sisli bir hava var. Kar yok ama tam yılbaşının buğulu, gizemli bir havası var, bilmiyorum. Kötü geçti Sayın Hocam da 2025'in de iyi geçebilmesi için 2024'ün kötü geçmesi gerekir. Eğer 2024 kötü geçtiyse bu bir sonraki yıla iyi olarak sirayet eder. Bunu söyleyelim. 2025 yılında çok güzel hisseler gelecek. Yükselişler de güzel yükselecek. Örneğin Pehol gibi bakın Pehol'ü 1.70'lerden, 2'lerden, nerelerden aldık. WhatsApp grubunda üye olanlar bilir. WhatsApp grubunda kaçlardan verdim. Bir hafta iki hafta içerisinde kaç tavan aldık Pehol'den. Daha da gidiyor. Orta vade beklemek isteyenler Pehol'ü bekleyebilirler. Kısa vadeciler artık satabilirler. Aygaz 171'lerden toplanır. Mustafa Kadamnikli kardeşim.
Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı da hayırlı olsun demiş Abuzer Gültepe. Bir Adanalı. Şimdi ben Serdal Adalı'nın Türkiye Jokey Kulübü'nün başkanı olarak bir başkanlık tecrübesi olduğunu düşünüyorum. Bir yönetici vasfının olduğunu düşünüyorum. Ve Beşiktaş iyi günler bekliyor inşallah. İlerleyen zamanlarda da yani Serdar Adalı'yı güzel yerlerden Palandöken'de misin demiş Selçuk Oğuz. Hayır, Palandöken'e çıkmadık. Palandöken bana uzak. Burada Erciyes varken Palandöken'e gidemeyiz. Palandöken Erzurum'da. Selçuk Oğuz kardeşim bu arada Çanakkale'ye selamlar. Ben teşekkür ederim Mustafa Kadam kardeşim. Kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubumda veriyorum arkadaşlar. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut. 0553 364 14 31 değerli kardeşlerim. WhatsApp numaram. Bugün trafiğe şöyle bakıyorum. Burada yoğunluk var arkadaşlar. Hani yılbaşı tatiline, eğlencesine, kutlamaya gidenler bugün borsamız açık. Kesinlikle borsamızda sıkıntı yok arkadaşlar. 2025 yılında 25 yılında çok güzel hisseler gelecek. Çok güzel olacak Caner Uysal. Buna emin olabilirsiniz. Hasan Özyurt demiş ki Ali Osman abi Eminiş Konkordato ödemelerin düzenli bitecek. Eğer zaten tam bittiği zaman yükselişler o zaman başlayacak ama Konkordatos'un yarısını bitirmesi bir sonrasının biteceğine delalettir. Selçuk Obuz aleyküm selam, Ürgüp'e selamlar demiş. Aleyküm selam kardeşim benim. Çanakkale'ye selamlar diyelim biz de. Hoş geldiniz diyelim. Bu canlı yayını fazla uzun tutamayacağız. Malumunuz yarın yılbaşı, sizler de kendi hesaplarınız vardır. Ne yaparsınız, nasıl geçirirsiniz yılbaşını ama ben normal herhangi bir gün gibi geliyor arkadaşlar. Bize yılbaşı fark etmiyor. Biz borsayla devam. Hesaplarla, kitaplarla devam. WhatsApp grubu açıklamalar kısmında her zaman olduğu gibi arkadaşlar 0553 364 14 31 kısa vadeli hisseleri, Pehol gibi tavan gidecek hisseleri oradan vereceğiz inşallah. Yani kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubumuzda veriyoruz. Pehol'ü de kaçta ver? 1.70'lerde 2'lerden vermiştik. Bakın çok güzel yerlerden satışlarını verdik. 2025'te kâra geçecek satış yerlerini yine WhatsApp grubunda vereceğim. Haftalık günlük hisseleri yine WhatsApp grubunda veriyorum. Özlem Noyan, yeni yılın kutlu olsun. Teşekkür ederim. 2025 yılında inşallah telafi edeceğiz. 268'lerden orta vade bakın yine Eminiş. Onu söyleyeyim Beyaz kardeşim.
2025 yılında bunları karla satacağız. Mehmet İkiz kardeşim. WhatsApp'tan yaz, portföyüne bakalım yani. Buradan bütün hisselerine bakmak biraz zor. Zaten bu canlı yayında fazla uzun tutamayacağım. Hani her gün zaten bir saate yakın canlı yayınlar yapıyoruz. Normalde hani 10-15 dakikalık ideal ama biz tabii hep birlikte bir aile olduğumuz için bir saatlik dahi sohbetimiz bizlere olumlu yansıyor. Hocam maliyeti düşürmek de nakit kalmadı demiş Sayın Hocam ama yükseldiği zaman karından satacağız inşallah Sayın Hocam. Ben de aynıyım. Ben de maliyet düşürüyorum. Elimdeki nakitlere inan ki 2025'te bunları çıkartacağız fazlasıyla. Hamza Gültepe, sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Sizin ora burası dolar. Bugün dolar Hamza Gültepe yılbaşında herhalde. Dışarı eğlenmeye, yemek yemeye çıkanlar sizin orayı doldurur. Herkesin yeni yılı kutlu olsun bu arada. 2025 yılından beklentilerimiz yüksek. 2025 yılında borsadan beklentilerimiz yüksek. İnşallah hayatımızda da her zaman olumlu geçebilecek bir yıl olsun 2025 yılı. Geçen sene 2023'te de 2024 için çok olumlu şeyler söylemiştik borsa adına ama 2025 yılına sirayet etti artık. 2025 yılında elimizdeki hisseleri karla satmak niyetindeyiz arkadaşlar. Beğenilere basalım. Şu an canlı yayınımda 50 kişi var. Hemen bir beğenilere basalım arkadaşlar. Beğeniler bir gelsin lütfen. Biz de seninkini kutluyoruz Sayın Hocam. Teşekkürler. Beğeniler gelsin arkadaşlar. Bakın şu an canlı yayındaki 50 kişi beğenilere bassınlar. Yeni yılı kutlamak adına herkesi beğenilere bassın arkadaşlar. Önümüzde koca bir 2025 yılı var. Biz senelik dilim çok güzel karlar edeceğiz. Aleykümselam. Çok güzel hisseler gelecek. 2025 yılından umutluyuz arkadaşlar. Kimse panik yapmasın. Önümüzde koskoca bir 2025 yılı var. Olumlu girelim, olumlu bir şekilde karlar edelim. Endeks belli oldu. Bugün sene sonunu aynı 2024 gibi eksilerde kapatacak ama gerek ekonomi açısından, gerek pahalılık açısından, gerek enflasyonun düşmesi açısından, faizlerin düşmesi açısından 2025 yılı bizlere olumlu yaz. Ben faizlerin 2025 yılında 22'lere kadar düşmesini bekliyorum. Zaten oraya kadar düştü müydü borsa yükselişleri olacak. Beğeniler gelsin. Şu an 60 kişi var canlı yayınımızda. Hemen bir beğenilere basalım arkadaşlar. Beğeniler bir gelsin lütfen. Bir dakika izin istiyorum arkadaşlar. Geliyorum.
Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun diyelim. Çünkü bugün borsamız her ne kadar açık da olsa artık biz şu 2024 yılının bir an önce gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bir an önce 2024 yılının artık <laughs> geçmesini bekliyoruz. Bu yüzden 2025 yılına olumlu bakabilmek için de kanalımızı takip etmeye devam edin. Çünkü borsamızdaki yükseliş trendi içerisinde çok güzel hisseleri, diplerden alınabilecek hisseleri buradan sizlerle birlikte inşallah orta vadede paylaşıyorum buradaki hisseleri ama yine de sizlere ara ara kısa gidebilecek Pehol gibi hisseleri, Pehol hissesini WhatsApp grubumuzda verdik ama burada da ara ara sizlere bahsettik. Beğeniler de gelsin arkadaşlar lütfen. Sormak istediğiniz sorular varsa alayım arkadaşlar. Borsa adına 2025 yılına güzel bakıyorum, olumlu bakıyorum ama inşallah hayatınızda da, hayatımızda da her şey istediğimiz gibi olsun. Her şey paşa gönlünüzce olsun arkadaşlar. Kazancın, bereketin bol olduğu bir yıllar olsun. BORSA AKLI Ali Osman Çetin kanal üyelerim için. Yani 2024 yılını şöyle kısaca bir değerlendirecek olursam, faizler borsanın belini büktü arkadaşlar. Yani faizler 2024 yılında 150 lira kadar çıktı, %50'lere kadar çıktı. Yani bunlar kolay kolay borsa için hazmedilebilecek bir durumlar değil. Yabancı sermaye zaten Borsamıza bu faizle beraber gelmez. Gelmedi. Hamza Gültepe her yer ekledi demiş. Sizin orada mı? Yani süslediniz mi orayı? Ev falan süsleyen var mı arkadaşlar 2025 yılı için? Ben yani yılbaşı için ben hani yılbaşı falan kutlamıyorum açıkçası. Ama kutlayanlara da saygı duyuyorum yani. Eğlenmek herkesin tabii hakkı. Var mı ev süsleyen, cam süsleyen vesaire? İlla ki yani süsler yapılır evlere ama yani normal bir sene benim için aynı gün, yarın da aynı, bugün de aynı ben yılbaşı için ama tabii yıllar geçiyor, ömür geçiyor arkadaşlar. Bunları teker teker hesaplayıp yılbaşlarında kutlayanlara saygı duyuyoruz. Yoksa Noel'miş falan bizim onlarla işimiz yok. Murat Çit kardeşim aleykümselam, hoş geldin değerli kardeşim. Yarın da 3 ayların başlangıcı arkadaşlar. Recep ayının başlangıcı. Recep ayının ilk perşembesi, ilk haftası da Regaib Kandili olduğuna göre Salı günü, Salı akşamı da Regaib Kandili. Biz Regaib Kandilimizi kutlayacağız ikisinde. Yarın da 1 Ocak'ta 3 ayların başlangıcı artık. Küfürlerin, kalp kırmaların uzak olduğu bir 3 aylara girelim arkadaşlar. 3 aylarda kimsenin kalbini kırmayalım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Abi Efes'e el mi kondu? Rusya'da taban demiş. Burada da taban. El kondu. Kayyum atandı Efes'e. Çok güzel karlar var. Çok güzel kazandırıyor. Çok güzel derken o kadar metheden kar eden biz ne dedik? Katılım endeksine uygun değil dedik. Aldırmadık da. Katılım endeksine uygun olmadı. Kayyum atanıyormuş. Bundan sonra bayağı bir çalkantalı bakın. Koza bir kayyum geldi. Daha bir türlü kendine gelemedi. Anadolu Efes ne yapar bilmiyoruz. Ama artık Anadolu Efes'ten kaçın arkadaşlar. Kaçın. Zaten katılım endeksine uygun olarak ben vermedim hiçbir zaman. Beğeniler gelsin arkadaşlar. Herkesi beğenilere bassınlar. Bakın beğeniler az. Lütfen herkes şöyle beğenilere bassın. 50 kişi var. Like'lar az. Like'lara devam. Panelsan uzun vade yüzleri görür. Uzun vade bak. Panelsan uzun vade. Memleketin kardeşim. Uzun vade. Kolayı da etkiler mi demiş. Göreceğiz. Beğenilere basalım arkadaşlar. Like'lara basalım. Kaçamayan da artık Efes'le beraber sarhoş olup gidecek. Yapacak bir şey yok Murat kardeşim. Yani el konmuş bir şirket ne diyeyim yani. El konmuş bir Anadolu Efes'e kayyum için ne denir yani? Ne demem istersin yani? Alın gidecek mi diyeyim yani. Nazif kardeşim bu canlı yayın.
Şuayb kardeşim teşekkür ederim beğeniler için. Beğeniler az arkadaşlar. Yılbaşı kutlayan için bizim için eğlenen, tatile giden, otellere eğlenmeye gidenler için de güzel yani yılbaşı kutlamayacak diye bir durum yok. Bugün değil de artık 2025, artık şu 20, 2024'te de eksine de kapatsın. Önemli değil. Yarın borsa açık değil arkadaşlar, onu söyleyelim. Yarın tatil. Yarın borsa açık değil Murat Çit kardeşim. Yarın tatil olur. Herkes yılbaşından sonra, herkes eğlenceden sonra kalkıp da sabah yılbaşında işe gidemez. 1 Ocak yılbaşı tatili. Bu her zaman memurlar için de geçerli, iş hayatı için de geçerli, herkes için geçerli. Bu borsa için de geçerli. 1 Ocak'ta borsamız kapalı. Yani yarın endeks borsamız kapalı, işlem görmeyecek değerli kardeşlerim. Beğeniler gelsin lütfen. Sizlere tabii yine hisseler vermeye devam edeceğiz. Kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubunda veriyorum. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut değerli kardeşlerim. WhatsApp'tan yazarsanız sizleri WhatsApp grubuna alırım. Bugün normal. Yarın açık değil. Yapacak bir şey yok. Yani resmi tatillerde borsa, resmi ve dini tatillerde borsa tatil olur. Murat kardeşim. Yani yarın açık olsa da bekleyeceksin. Herkes alış işlemi yapacak durumda değil. Yani herkes tatilde. Bu canlı yayın 20 dakikalık yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya zaten hani bugün artık yıl sonu sizleri de zihinsel olarak fazla yormak istemiyorum. Bugün de borsamız kapatsın. Yarın bir yeni 2025 yılında Ocak ayından itibaren ben artık faizlerde düşüş bekliyorum. Yani onu da sizlere belirteyim. Bugün Pehol'den bahsettik. 141'lerden de Aygaz'ı toplanabilir dedik. Kanalımızda kesinlikle de al sat tavsiyesi vermiyoruz. Verdiğimiz hisseler kesinlikle kendi yorum analizlerimiz. Murat Çit kardeşim bu canlı yayında 20 dakikalık yapmayı düşünüyorum. Herkesin yeni yılını kutlarım bu arada. Bugün şöyle bakıyorum, yollar bayağı kalabalık çünkü herkes hani yılbaşı tatilinde gitme telaşında. Dikkatli olun arkadaşlar. Araç kullanan arkadaşlar dikkatli olsunlar.
Mert Taş kardeşim, buradan şimdi elindeki hisselerin hepsine bakamayız veyahut da yorulmak zor. WhatsApp'tan yaz, portföyüne bakalım Mert Taş kardeşim. Hepsine bakalım. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut Mert Taş kardeşim. Ocak ayında rally olacak mı diyorlar. Doğru mu demiş. Hayırlısıyla 2025 hızlı giriş yapacağını düşünüyorum ben borsanın. Bu 2025'in hızlı bir giriş yapılacağını ben de beklentisi içerisindeyim. Memleket 07 Antalyalı kardeşim. Hayırlısı olsun tekrardan herkesin yeni yılını kutlarım arkadaşlar. Bu canlı yayınımızı 20 dakikalık yapıyoruz. İnşallah yeni yılda 2025 yılının ilk canlı yayını yarın yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi eğlenceler. Biraz borsadan 2025'in güzelliklerini konuşmak isteriz ama yılbaşından sonra 2025'te daha çok konuşacaklarımız var. Mert Taş kardeşim açıklamalar kısmında mevcut. 0553 364 14 31 oradan yaz. WhatsApp kurmalayın, portföyüne bakalım inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese tekrardan yeni yılını kutlarım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenilere basmayı, kanalımızı tavsiye etmeyi, videolarımızı önermeyi, çevrenizdeki eşinize, dostunuza, sosyal medyada bütün platformlarda kanalımızı tavsiye edip önerip derede bulunup abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hayırlı yılbaşları dileyelim.